Easter Gamers T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bir haftalık bir aranın ardından, daha doğrusu bir hafta içerisinde videolar gelmeye devam etti ama şu son dört günde video gelmiyordu kanala. Ee, ama tatil bitti, tatilden döndük. Ee, videolara devam. Ee, bilmiyorum kararmış mıyım? <laughs> Diğer videoları videolarda hiç karşılaştırmadım. Acaba hiç karardım mı falan diye ama evet, genel olarak karardım. Çünkü yanımdaki insanlar da, e, ailemde hep E, ulan ne biçim karardın, Allah kahretsin seni şeklinde e, bir geri dönüşte bulundular bana kararmam hakkında. Her neyse arkadaşlar, yayınlara ve videolara tekrar devam edeceğiz. Bunu, bundan bahsedeceğim. E, Facebook sayfamızda Eylül ayı menümüzü göstermiştim ki şimdi sizler de tekrar görebilirsiniz. Ee, ekranda gördüğünüz oyunlar Eylül ayında e, kanalımızda olacak oyunlardır arkadaşlar. Bazıları inceleme olarak olacak ya da ilk böyle bir ilk on dakika şeklinde. Ee, bazıları seri olacak. Hepsi sizlerle olacak. Bunun dışında tabii ki canlı yayınlarımıza da devam edeceğiz. Canlı yayınlarımızı nereden takip edeceksiniz? Ee, ha, şurada, hop, şöyle şurada bir yerde e, Twitch T V linkimizi göreceksiniz. Twitch T V slash Easter Gamers T V üzerinden canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. E, hatta ilk yakın, en yakın canlı yayınımız da pazartesi günü, yani yarın olacak arkadaşlar. Yarın akşam e, canlı yayınlara başlayacağız. Yavaş yavaş zaten okullarınız da açılıyor. Biliyorum birçoğu arkadaşımızın yani e, okulu da açılıyor. Artık Eylül ayına geldik. Maalesef biliyorum yaz maratonu bitti. Hepiniz e, böyle üzgün üzgünsünüz ama okul açıldığı için, daha doğrusu o ders yoğunluğu başlayacağı için üzgünsünüz. Yoksa okul sevilmeyecek bir yer değil. E, biliyorum ama ders yoğunluğu, işte sınav maratonu vesaire başlayacak. Belki bazılarının sınava, yani büyük sınavlara hazırlanacak, işte Ö S S, Ö K S artık neyse, Y G S, TEOG, TEOG, heh, TEOG olmuş onun adı. Onlara hazırlanacaksınız. Belki bazılarınız başka yüksek lisans, uzmanlık vesaire bir sürü şeyle uğraşacaksınız. Ee, ama stres atmak için, kafa dağıtmak için de ne yapacaksınız? Açıp videoları izleyeceksiniz. İşte biz de, ya daha doğrusu e, ben de bu noktada devreye gireceğim. Sizler için olabildiğince yeni çıkan oyunları seri yapmaya, en azından incelemeye ve videolarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, canlı yayınlarla da sohbetle e, sizlerin e, ayırdığınız o zamana ortak olmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bizleri e, Twitch T V, YouTube, Facebook, Twitter e, sayfalarımızdan takip edebilirsiniz. E, Ve neler olacağını, işte Eylül ayında ne zamanlar canlı yayın olacağını, e, kanalın ne zaman yeni video geleceğini hepsini görebileceksiniz. Tek yapmanız gereken linkleri tıklayarak takip etmek yani. Neyse, ben tatilden döndüm, haber etmek istedim, haber vermek istedim. Videolar bugün gelecek, e, birkaç video gelecek bugün. E, ama canlı yayın yarın, yani pazartesi ayında sekizinde olacak. sekiz sıfır dokuz iki bin on dört akşam sekizde yirmi sıfır sıfırda canlı yayınımız olacak. O güne kadar, o saate kadar ya da yeni video, videolarımız yüklenene kadar bizi takipte kalın. Hep takipte kalın, hep takip edin. Ee, böyle içli dışı samimi güzel, e, videolarla, sohbetlerle bu işi devam ettirelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tatilinizin son günlerinde, e, huzurlu, mutlu, güzel günler diliyorum size. Çıkın, dolaşın, sinemaya gidin, çay için, ee, <laughs> gezin, tozun, eğlenin, vakitinizi güzel geçirebiliyorsanız sağlığınıza dikkat edin. En başta bu önemli. Sağlıcakla kalın. Videolarda ve canlı yayında görüşünceye dek hoşça kalın.